Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi doğum gününü kutlamış mıdır? Evet, kutlamıştır. Hazreti Ayşe annemizden ve Zeyd Efendimiz'den nakledilen hadislere göre Efendimiz'e pazartesi niçin oruç tutulduğu sorulduğu zaman ben bugün dünyaya geldim, vahiy bana bugün nazil oldu ve ameller bugün Allah'ımızın katına arz olur şeklinde bir beyanatta bulunuyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam kendi doğum gününü oruç tutmak vaziyetinde kutlamıştır. Hem hangi aklı kamildir ki, hangi sağlıklı akıldır ki kendisine bir yıllık kar zarar bilançosu arz edildiği vakit zararı karından pek fazla olmasına rağmen yine de o günü gülmekle, eğlenmekle, partiler, programlar düzenlemekle geçirir. Bu adama şaşılır, bu akla ahmaklık ithaf etmekten başka elden bir şey gelmez. O halde kardeşlerim, bizler de kendi doğum günümüzü kutlamamızda hiçbir sakınca bulmuyoruz. Lakin o kutlama şekli ancak masivaya, günaha bulaştığımızdan ötürü tövbeyle meşguliyet ve o günahların affı için Allah'a iltica ve bir dahaki yılı bize ibadetle, taatle dolu dolu bir vaziyette geçirmemiz için Allah'a dua şeklinde kutlanmalıdır. Bunun aksisi akla zararlıktır, aklı başında olan bir insanın dahi yapabileceği bir şey değildir kardeşlerim. Hem buna istinaden bir hoca efendinin hezeyanları, peygamber kendi doğum gününü kutlamadı, ashab kutlamadı şeklinde bir beyanatta bulunuyor. Bu anlamda hiçbir hadis-i şerif yoktur diyor. Peygamber Efendimizin pazartesi oruç tutması ve doğduğu günün o gün olması istinadıyla bu şeyi yapması doğum gününün de kutlandığına en büyük delildir kardeşlerim. O halde bizlerin de kutlu doğumu kutlamamızda herhangi bir sakınca yoktur. Ama kutlama şeklimiz yine Hazreti Muhammed için değil, yine Allah için oruç tutulan, Allah için namaz kılınan, Allah için ibadet edilen şeklinde bir kutlama olmalıdır. Ve zaten Müslümanlar da bu şekilde bir kutlama yaptığı için bunda hiçbir sakınca yoktur kardeşlerim.